Tamam mı? Çekiyor musun? Pekala. Bu Londra'da üçüncü günümüz ve gideceğimiz yer... Sarah, babana nereye gideceğimizi söyle.
Big Ben'e gideceğiz.
Aynen öyle. Big Ben. İşte orada bebeğim. Tatlım, bunu çekiyor musun?
Baba, bu tarafa bak. <laughs> Bana bak baba.
Bugün kızımız çok heyecanlı. Sarah, fazla uzaklaşma.
Kuşlar. Bak anne, kuşlara bak.
İşte biricik kızım. Sana çektiğini biliyorsun, değil mi?
Greenwich saatine göre Makarov'un tankları Avrupa'ya girdi. Rus tankları Paris'e doğru ilerliyor.
Tekrarlıyorum. Downing sokağı virüsün bulaşma alanında. Tamam.
Tarihteki en kötü terör saldırısı olduğu söyleniyor.
Burası CIGM merkez üssü. Adamlarım öldü. Ben de virüse maruz kaldım.
Burası Ramstein. Saldırı altındayız.
Anlaşıldı. Gaz saldırısından haberimiz var. Size doğru arındırma birlikleri gönderiyoruz.
Gaz değil. Rus kara güçleri bize saldırıyor.
Tekrarla Ramstein. Hangi Rus güçleri?
Tüm Rus ordusu. Acil yardım talep ediyorum.
Greenwich saatine göre Makarov'un tankları Avrupa'ya girdi. Rus tankları Paris'e doğru ilerliyor.
Bu terörist bir hareket değildi. Saldırının amacı savunmamızı zayıflatmak ve bir istila için zemin hazırlamaktı. Onlara elimizdeki her şeyle karşılık vermeliyiz.
Efendim, Hamburg'daki heyetle iletişimi kaybettik.
Metal 01 Overlord konuşuyor. Rotanızı Hamburg'a doğru değiştirin. Yüksek öncelikli rehine kurtarma görevi.
Kimi?
Başkan yardımcısı.